Dinle bak ne diyor, geçmişten sesleniyor. İçinde bir öğüt var ki herkese ders veriyor. İyilik eden iyilik bulur, damlaya damlaya göl olur. Hayatın tam içinde eskimeyen sözlerle atasözleri dünden bugüne yol olur. Bım bım bara bım bım bara bım bım bara bım bım. Oyunlar oynar eğleniriz. Atasözlerini öğreniriz. Hikayede var seversiniz. Güzel Türkçeme hoş geldiniz. Daha yüksek söylüyoruz. Güzel Türkçeme hoş geldiniz. Şimdi kimlere söylüyoruz? Güzel Türkçeme hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi.
Sizi görünce ben de çok iyi oldum. Neden el salladık? Çünkü
Herkes bizi izliyor.
hem bütün Türkiye izliyor hem de Türkiye'nin dışında da birçok ülkeden bizi izliyorlar. Mesela Fransa'nın başkenti neresi?
Paris.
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 Paris'ten izliyorlar. Almanya'nın başkenti?
Berlin.
Berlin'den izliyorlar. Birçok başkentten, birçok ülkeden izliyorlar. Programımızın ismi Güzel Türkçem ve biz bu programda atasözleri öğreniyoruz. Ama atasözleri öğrenmek için okuyacağımız, anlayacağımız hikayelerden önce bazen de oyunlar oynuyoruz. Şimdi bir oyun oynayalım mı sizinle?
Evet.
Evet.
Oynayalım.
Tamam. Şimdi top oynayacağız.
Tamam.
Nerede top?
Top nerede?
Ha, top vereceklerdi bana. Sizde yok mu?
Yok. Bizde yok.
Bakın bakayım orada. Yok. Aa, aa buradaymış. Burada işte. Burada, burada, burada.
Top nerede ya?
İşte bu top.
Şeffaf?
Evet, bu görünmeyen top.
Değil.
Sihirli top.
O zaman nerede top?
Burada. Tamam.
Değil.
Şimdi.
E, top o zaman top olsaydı seke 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 giderdi.
Sekti işte, aldım. Burada. Şimdi bak ama bir, bir şey diyeceğim.
Yerden al.
Bir saniye. Bu top sadece böyle bu büyüklükte kalmıyor. Bunu isterseniz hayal gücünüze küçültebiliyorsunuz.
Bye.
Ama ben herkese bu topu pas attığımda o istediği büyüklüğe getirecek. Anladınız mı?
Tamam.
Sadece bu da değil. Şimdi benim topum bu büyüklükte ve tutuyorum. Ama pas atarken şimdi Selim'e pas atacağım. Bir de kendimle ilgili bir özellik söylüyorum. Benim ismim Ferman ve ben gitar çalıyorum. Tut Selim.
Benim ismim Selim. Ben de yürüyorum.
Şimdi tekrar top bana at.
İsterseniz burada küçültebilirsiniz. Lara, şimdi top sende.
Benim ismim Lara, keman çalıyorum.
Küçült bakayım birazcık topu, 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 topu. Tamam, şimdi eline sığdı, böyle at bakayım bana. Şimdi sende.
Benim ismim Masal. Kitap okumayı çok seviyorum.
At çabuk bana. Şimdi ben biraz daha büyüttüm sana. Elif Su, çok büyük bir top geliyor. Hazır mısın? Deniz topu bu.
Benim ismim Elif Su ve gitar çalmayı çok seviyorum.
At. Oh, kafama geldi. Defne, hazır mısın?
Hı hı.
Şimdi sana böyle çok küçük bir top atıyorum. Tuttun mu?
Hı hı.
Tenis topu.
<laughs> Benim adım Defne. Tenis oynamayı çok severim.
At o zaman. Hop. Tuttun mu Özüm?
Pimpon topu.
Evet, tuttum. Benim adım Özüm, ders çalışmayı çok seviyorum.
Tamam, at bakayım. Hop, attım gitti.
<laughs>
Güzel miydi?
Ben evet.
Ee, peki ben de buldum.
Tamam.
Şimdi yüzünüze attım.
Şimdi bir atasözümüz var. Bakalım bu atasözümüz neymiş? Atasözü ne demek biliyor musunuz?
Evet.
Eskiden yaşamış insanların, atalarımızın bize öğütler vermek için yarattığı cümleler. Evet, böyle olduğuna göre aslında bununla böyle ağzını böyle kocaman açan bir hayvanla ilgili olabilir bu atasözü.
Hmm.
Aslan yattı.
Yattığı yerden belli olur.
Aferin sana Özüm ya. Aslan yattığı yerden belli olur. Ne demek istiyor olabilir bu? Bir fikriniz var mı?
Dur. Aslan yattı.
Ee, bir kişi e, mesela odası çok dağınıksa onun dağınık olduğunu oradan anlayabiliriz.
Özüm çözmüş olayı. Bak benim kafam bile karıştı.
<laughs> Uyurken horluyorsa yattığı yer belli olur.
Masal? Uyurken horluyorsa mı? Benim oğlum uyurken tekme atıyor ya. Şimdi
Ben, ben de yuvarlanıyorum.
aslında
Ben de uyurken tak, takla atıyorum.
evet, çocuklar uyurken gerçekten garip hareketler yapabiliyorlar.
Ben de öyleyim.
Ben, ben de her yerim. Bir tane.
Peki bir şey söyleyeceğim. Selim, odan nasıl? Düzenli midir böyle odan?
Evet.
Toparlar mısın? Böyle geldiğin zaman mesela çantanı fırlatıyor musun? Ne yapıyorsun? Onları <laughs> dağılıyor mu odanın her yerine?
Hayır.
Tamam, güzel.
Zaten direkt girince önce odama gelmiyorum direkt öyle. O, bir koltuğa, bir koltuğa koyuyorum.
Evet, bizimkiler de öyle yapmıyor.
Son, son.
O koltukta on gün duruyor değil mi?
<laughs>
Durmuyor. Şimdi aslında anlatacağımız hikaye de biraz bununla ilgili. Ormana gittiniz değil mi?
Evet.
Yürüyüş yaptınız, belki piknik yaptınız. Ormanda hangi hayvanlar yaşıyor olabilir?
Hmm.
Evet, Defne hadi sen söyle o zaman.
Sincap olur.
Sincap. Masal?
Ayı.
Ayı mı? Lara?
Ne?
Aslan.
Aslan. Özüm?
Tavşan.
Selim?
Ee, kuş.
Elif Su?
Yılan.
Yılan, evet. Ormanda birçok canlı olur. Peki bu canlıların, bu hayvanların kralı kimdir?
Al.
Aslan. Aslan.
Hep birlikte söyleyin. Aslan.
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 Şimdi bak.
Bulldog değil.
Selim, bu hikayede aslan bir yardımcıya ihtiyacı olmuş. Yani kralımız demiş ki ya ben birazcık yoruldum, benim artık bir kral yardımcısına ihtiyacım var.
E zaten milyon tane aslan var.
Asistan gibi mi?
Bu çok saçma biraz.
Hayır. Çünkü seçmesi gerekiyor. Yani anladın mı? Herkese haber göndermiş ve demiş ki bir seçim yapacağım. Buna layık olmanız gerekiyor diye bütün hayvanlara, bütün ormana haber salmış. Senin de dediğin gibi zaten küçük bir aslan demiş ki ya ben zaten aralarında böyle en güçlü, en yetenekli kralın yardımcısı olabilecek aslanım. Hem aslanım ben ya demiş. Beni seçmeyecek de kimi seçecek? O yüzden ormanda böyle böbürlene böbürlene yürümeye başlamış. Ben aslanın yeni yardımcısıyım ha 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 diye. Sonra bu kral aslanın kulağına gitmiş. O da demiş ki bir gideyim bakayım ya, kim bu genç aslan? Evine gitmiş, sürpriz yapmış. Kapıyı çalmış. Bizim genç aslan böyle telaşlı hemen kapıyı açmış. Buyurun kralım. Çekil bakayım. Bir bakayım sen nasıl bir yerde yaşıyorsun diye. Bir bakmış her yerde kirler var, dağınık, paslı, dökülmüş, çatıdan su akıyor, çatıyı tamir etmemiş. Sen demiş nasıl bir yerde yaşıyorsun ya? Olmaz. Aslan yattığı yerden belli olur. Sen bana yardımcı olamazsın, ileride kral da olamazsın. Genç aslan buna çok üzülmüş. Kime gitmiş? Baykuşa. Bilge baykuşa, her şeyi bilen baykuşa. Demiş ki, Baykuş efendi, ya ben genç aslanım, ben güçlüyüm ama kral aslan beni seçmedi. Niye? Çünkü neydi atasözü demin söylediğimiz?
An yattığı yerden
Aslan yattığı yerden belli
Yerden
belli olur.
olur.
belli olur. Bak demiş, gel ben seni gizlice kral aslanın nerede kaldığını, nerede uyuduğunu göstereceğim. Kızdırmamak için onu uzaktan böyle göstermiş baykuş. Böyle gözlerini dürbün gibi yapmış, kaşlarını almış böyle dürbün gibi vermiş genç aslana. O da ona bakmış. O kadar düzgün ki her şey toparlanmış, yataklar yapılmış, çantalar düzgün yerde, her yer o kadar temiz ki. Efendim senin.
Peki o zaman yani onun bir tane e, temizlikçisi olursa ne olacak? Onun temizlikçisi var. O zaman an, o da, o da topluyor.
Bilmiyoruz ki, belki de yok. Evet, temizlikçisi de olabilir, yardımcısı da olabilir ama yine de her şeyi ona bırakmıyor. Kendi odasını kendi topluyor ki kral olabilsin. Kocaman ormanı nasıl yönetecek yoksa her şeyi başkasına bırakırsa. Ve genç aslan demiş ki hmm, o zaman benim de odam böyle olmalı. Gitmiş odasını toparlamış, düzeltmiş. Baykuş hemen uçmuş. Kralım, genç aslanın odasına gidin. Kral gelmiş, genç aslanın odasına bakmış ve tertemiz bulmuş. Tamam, sen dersini aldın, artık benim yardımcım olabilirsin demiş. Bunu daha da iyi anlamak için bir de şarkımız var. Şarkı söyleyelim mi?
Evet.
Sizler hazır mısınız? Bir sorun bakayım hazır mısınız diye.
Hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Duymamışlar. Bir daha sorun bakayım.
Hazır mısınız?
Tamam, şimdi duymuşlar. Baykuşlar ses getirdi.
Aslan yattığı yerden belli olur tabii ki bu parçanın ismi. Atasözleri kısmına gelince ne yapacağımızı hatırlıyoruz değil mi? Heyler hazır mı? Tamam.
Evet.
Aslanın krallığı temizliğinden geliyor. Çünkü ormanın kralı atasözünü biliyor. Aslan yattığı yerden belli olur demişler. Atalarımız bize yine güzel bir öğüt vermişler. Aslan yattığı yerden belli olur demişler. Kendin gibi etrafını temiz tut istemişler. Hazır mısınız?
Evet.
Atasözleri, atasözleri anlamını bilmeli.
Hey! Hey!
Her çocuk öğrenmeli. Atasözleri, atasözleri, hey bize mirastır geçmişten.
Hey!
Türkçemizin gün zenginliği, güzelliği. Bu alkış size. Ve size. Hadi bir dönün böyle bu kameraya. Hoşça kalın diye bağıralım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.